Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. <laughs> Mahfuz abi videoma hoş geldin. İlk defa
Hoş bulduk.
offroad yapacağız değil mi biz şu an? Durun patlatmayın, sakin olun. Hadi alalım arabaları. Offroad yapmaya gidelim.
Bak Mahmut abi benim arabayı da getirsen. <laughs> Polisten kaçıyorum.
Gelin.
Giremiyorum ki.
Dur Mahfuz abi ben çekilim, sen öyle gir. Kapı öbür tarafta. Ne tarafa doğru gidelim?
Ben açamıyorum. Kapı açılmıyor.
Kilidi açsana kanka.
Bir dakika geliyorum ben. <laughs>
Ya da Mahfuz abi ben seni alayım. Ya da Mahfuz abi sürsün.
Açtım.
Tamam. Tamam o da geliyor. Şu Adem'i alın ya biriniz. Adem.
Adem nerede?
Geldim geldim.
Ben alırım.
<laughs> Gençler biriniz önden gitsin. Yılmaz sen önden git kanka. Git önden. En yüksek dağa doğru git. Mahfuz abi sen de bizi takip et. Mahfuz abi acemi.
Ya
Mahfuz abiye yardım edin.
az önce de önüme geldi.
<laughs> Şu anda e, siz bizi takip edin abi.
Nereye gittim?
Yılmaz sakin ol. <laughs> İttirir mi seni?
Olur. Heh, güzel.
altı çarpı altı ya çıkar oradan. <laughs> Yol ver, yol ver. Odelya.
Yeni.
Hmm.
Bu araba kayıyor ya.
Bu araba çok kayıyor. Yoldan gitseydin. Tamam, buradan gidelim.
Nereye gitti?
Soldan abi soldan.
Of. Tamamdır.
Oo.
<laughs> Mahfuz abi hatırlar mısın? Senin çarını incelemiştik. Birkaç sene oluyor.
Hatırlıyorum.
O çarın e, yeni sürümünü çekelim ya. Şimdiki halini çekelim. İstesen tabi.
Tabii. Ama şu anda çok değişmiş.
Çok değişti arkadaşlar. Çok.
Mesut nerede ya? Göremiyorum ki.
Öndeyim.
Onlar bizi geçti.
Şeyin arkasındayım.
<laughs>
Yılmaz'ın arkasından gidiyorum ben.
Ya çimenlerde araba kayıyor.
Araba çok kayar. Yılmaz git git git.
Ben bu arabayı iki ağacın arasına sıkıştırdım.
Niye durdun?
Gel bekle.
Bekleyelim mi?
Bizde kapı yok.
<laughs> Kapıya ne oldu? Birisi işaret fişeği attı. Arabalar çok güzel değil mi?
Aynen.
Ben normal arabanın en son versiyonu dört çarpı dört zannediyordum. Bunlar altı çarpı altı. altı tane tekerlek. Aynı anda dönerse bayağı bir beygir demek. Şimdi ne taraftan gidelim? Mahfuz abi ne taraftan gidelim Adem?
Hangi taraftan istersin?
Sağ taraftan gidelim mi? Şu yol askeriye gidiyor. Sakın girmeyin de dört yıldız gelir. Ama bu arabalarla güzel offroad yapılır. Şöyle e, köy yolundan gidelim. Kasaba yolu. Oo tatlaştı.
Ben de şurada ineyim de bir uçan roket, yok uçan motor alayım.
Gel sen sür, ben bir sigara içeyim.
<laughs>
Bir araba tamam sonra düzeltiriz ya da. Bir düzeltek ya da. Siz biraz orada takılın, biz geliyoruz.
O zaman arabaları park edek biz. Gel Yılmaz.
Araba kayboldu.
Oo araba bayağı kömüldü ha lastikleri. Nereye kadar kömülecek? Fazla ileri gitmeyek. Hava da yağmurlu, yağmur yağacak. Arabaları şey yapak Yılmaz. Ee, kapılarını falan açak.
Gel abi.
O ama bayağı güzel değil mi arabalar? Çok gerçekçi yapmışlar yani adamlar. Ben şöyle yaptım arabayı. Yani bayağı bayağı iyi.
Yılmaz senin araban da güzel ha. Tam bir şık. Siz ne yaptınız ya arabayı suyun içine?
Teşekkürler abi.
Şuradan denize atlayacağız, bir yüzeceğiz.
<laughs> Fazla fantazi. Mahfuz abi ne de? Mahfuz abi kayıp mı ettiniz?
O yerlerine yerlerine geldi arkada.
<laughs> Mahfuz abi. Mahf Mahfuz abi.
Aa o da deniz. Hadi denize gerek mi?
Mahfuz abi kaptan olmuş. Denize girek. Swimming Odel.
Shift'e T'ydi değil mi?
Aynen. Ya şifle hızlı yüzer ya. Su baya güzel. Ilık yani, fazla soğuk değil. Gel gel Odel. <laughs> Odel boğulurum diye korkuyor. Yolumuza devam edelim mi?
Edelim.
Gelin hadi. Kanka sen arabayı iyi yere park etmişsin ha. Dibinde ne güzel.
Şapkam ıslanmış.
Şu arabanın kapılarını, e, bagajını.
Ben şu arabanın altına bakacağım be. Ses geliyordu.
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok altında. Dur Yılmaz. Azıcık daha bakayım.
Gel Odel. <laughs> Kapıları şaşırdık. Gidelim.
Şu şaftın arasına sanki taş girmiş gibi. Bir daha bakayım.
<laughs> Neyin altına taş girmiş?
Şaft.
Şaf mı?
dört yok altı çarpı altı doğrusu bu, dört değil.
Dur çıkartayım arabayı.
<laughs> Yiğit, arkadan gittirin mi?
Beni binin.
İttirin mi arkadan? Yılmaz git.
Yok yok, taşa baktım ben.
Yılmaz gittirsin arkası.
Beni bekle beni.
Neredesin abi?
Geldim.
Arkaya atlayınca gelinmiş. <laughs>
<laughs> Sizi bekliyoruz. Arka kapıyı açık bırakmış model. M Open door. <laughs> Büyük bir kaza yaşadık. Kusura bakmayınız. Araba dönmüyor ya. Tır döndürür sanki.
Onu ben döndürürüm güzelce.
Altında tır var gibi. Tır tır. Uçurumdan düşmeyelim. Tamam, bu da kaptıracağım. Araba bayağı hızlı ama. Kanka dur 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 dur. <laughs> Araba araba fren tutmuyor ya. İyi kayıyor ama. Bu arabayla kolay olacak mı Adem? Dağa çıkmak.
İstersen e, seninkini sürüp diyeceğim ama ya da siz benimkine gelin.
Kankam vallahi dur bakalım, deneyeceğiz. Bu araba zor.
Bak e, şimdiden söylüyorum. E, benim arabaya binin.
Senin araba vallahi kankam denememiz lazım. Siz arkada mısınız? Aha, zorlu bölgeye geldik. Bu birinci.
Siz işin kolayına kaçıyorsunuz ki.
Niye?
Bak bakın ben neredeyim. <laughs>
Oradan mı geliyorsun sen? Sen oradan gel. Yani ben bir şey bilmiyorum. Vallahi ben kendimi deneyimliyorum yani. Acaba sürüş deneyim ne kadar iyi. Hadi yavrum hadi. Yaparsın sen. Az kaldı ya yol. Değil mi model? Birazcık daha çıktık mı tamamdır. Şu yokuşu da çıkalım. Hadi hadi hadi. Araba yemiyor ya ilk başta. Motorunu yağlamak lazım. Adem bu arabanın neye eksik olabilir? Yağ mı eksik acaba?
Benimkinin turbosu yok.
Benimkinin yağı eksilmiş galiba. Arabada ses çıkıyor kanki. Ses neden çıkar? Balans ayarından dolayı mı? Kanka çık çık çık. Benim arabanın balansı kaymış. Abi sağa çekiyorum sola gidiyor. Sola çekiyorum sağa gidiyor. G G olmuş bunun balansı.
Tamamdır. Aday dağa çıktık. Kanka sen nasıl gelebileceksin? Sen gelemeyeceksin.
Yo ben geliyorum da zorlu yolları denedim biraz. Bu arabaya göre değilmiş çok zor olan.
Tamamdır. Yılmaz şöyle arka arka park edelim. Kanka çık çık çık. Çık çık. Ya abi çıksana. Ne bakıyorsun? Çık şimdi. Aa polis geldi bak. Polis bu dağa kadar tırmanamaz. İnşallah.
He- helikopterle gelirmiz.
Bir yıldız ama. Tamamdır Yılmaz. Benim arabanın yanına park. <laughs> Yılmaz Yılmaz. Sen de zor anlar yaşın. Tamamdır. Bu kadar iyi. Değil mi Odel?
Ya o kadar zor denemeyecektim ben.
Siz ne dersin? Oo, siz unutun o işi. <laughs> Siz orada neler çektiniz neler. Yılmaz bir çıkamadım lan. Yılmaz
Dur ben çıkayım dur. Bekle.
Dü- düşme ha. Hele şükür. Gelin manzara izleyek.
Çıkmıyor ya.
Mahfuz abi siz aşağıda mı kaldınız?
Aşağıda kaldık da çıkmıyor.
O iş bir zor. Öldü mü öldü mü Yılmaz? Sniper'la mı sıkıyorsun? Nerede onlar?
Aşağıdalar.
Gözüküyor mu buradan?
Sniper'la gözüküyor biraz.
Vallahi abi siz o işi unutun. <laughs> Yılmaz'ın aklına uyarsan olacağı o. Pardon Yılmaz diyorum Adem'in. Adem sen nerelerden götürdü? O dimdik yokuşu çıkar mı?
Arabadan indiler galiba, araba gitti.
Arabanız niye yok?
Taşa takılmış ya.
Abi o iş zor zor.
Ben yardım ettim gel.
Çıkmıyor. Sağa sola şey yapayım gene çıkmıyor.
İ- İnin öyle gelin inin. O araba takılı kalmış orada.
Takı, taşa takılı kalmış gelmiyor.
<laughs>
Dur bir iteyim. İtilmiyor ki.
<laughs> Yılmaz yanıma gelsene. Nasıl arabalar? Şöyle koyunca o tam manzaraya karşı güzel fotoğraf alabilirsiniz. Şuradan güzel bir fotoğraf alabiliriz. Tam bu da dur.
Daha da çıkmıyor. Bu ne ya?
Wow. Çok güzel. E K model. Wow, bayağı güzel. Neyse arkadaşlar, istediğimizi yaptık. En yüksek dağa biz çıktık. Yani biz çıktık. Yani ben çıktım. Yılmaz çıktı. Odelle ben çıktım zaten. Mahfuz abim, videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Adem öldü.
Ama ben tırmanamıyorum ki.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Dur abi seni kurtarayım ben bu hayattan.
Kendinize iyi bakın.
Kurtarıyorum önce.
Videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum yaparak görüşlerinizi belirtebilirsiniz.
Hah geldim. Bir dakika bekle.
Bay bay, kendinize iyi bakın.
Tırmanam.